Merhaba sevgili akrep burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi beş Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu akrep olan, güneş burcu akrep olan ve ay burcu akrep olan tüm akrep burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi e, akrep burçları sabırsızlıkla bekliyordur. Biliyorum, yorumlarda da belirtmiştiniz. E, bunun için çok üzgünüm, rahatsızlandığım için e, bir türlü videonuzu çekemedim. Sizlerde bıraktım, yarım bıraktım. İnşallah bu haftayı bitirince, yani haftalık burç yorumlarımı bitirince bugün, yarın da hemen sizin aylık burç yorumlarınıza devam edeceğim. Ve anlayışınız için de teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, bir yandan sayıyorum. Saymayı unutmayın. Değnek ası, güç kartı, mahkeme, aziz, para prensi, para kralı, kupa sekizlisi, değnek kraliçesi, şeytan kartı ve değnek kralı. Size bir sürü kral gelmiş. Para kralı ve değnek kralı. Evet sevgili akrepler, bu haftayı böyle kısacık kısacık yapalım. Evet, oldu galiba. Bu haftaya bakın bir şeye niyetlenmişsiniz. Bir şeylere başlamak istiyorsunuz böyle. Ee, neye başlayacaksınız aslında hevesli bir şeye. Hevesle başladığınız bir şeyi bakın toparlayabileceksiniz. Güç kartı çıkmış. Ee, güzel bir güç elde edeceksiniz aslında bu başlangıçta yapacağınız başlangıç. İlişki ise güçlü bir ilişki bağınız olacak diyebilirim. Şimdi örnekte vereyim de <laughs> toparlayabilelim. Ee, iş başlayacaksanız, iş başlangıcınız varsa o işte güç elde edeceksiniz. Belki böyle kademe kademe yükselebilirsiniz bile. Hani statü sahibi olabilirsiniz. Her geçen gün kendinizi düzelte düzelte, yani kendinizi güçlendire güçlendire, eğitimler ala ala, bilgileri depolaya depolaya üst seviyelere çıkacak bir işe sahip olacaksınız gibi gözüküyor. Ve sizi yeniden hayata katacak, yeniden böyle bir e, nasıl desem, Yeni yeni sayfalar açmaya başlayabilirsiniz. Yani mahkeme kartıyla belki de muhakeme yapacaksınız kendi hayatınızla ilgili. Her seferinde nasıl iyileştirebilirim? Her seferinde nasıl güzelleştirebilirim? Her seferinde yüksek mertebeye gelebilmek için, daima ileriye çıkabilmek için, gidebilmek için neler yapabilirim diye sürekli muhakeme yaparak güçlü güçlü ilerleyeceksiniz gibi gözüküyor ve bunun için her seferinde de fırsat yakalayacaksınız sevgili izleyicilerim. Umarım hepinize bu güzel hikaye olur. Çok güzel bir başlangıç gözüküyor. Eğer ki de ilişki ise bir evlilikle sonuçlanabilir. Ama ilişkinizde hani e, kötü giden, kötü gidişatlı bir ilişki ise orada mahkemeyle ayrılıp artık statünüz değişebilir. Yani evliyken bekar olabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bekarken evli de olabilirsiniz. Sizlerde bir statü değişikliği var, ünvan değişikliği var. Belki bir terfi alacaksınız kariyerinizde, işinizde, mesleğinizde. Belki de öyle de olabilir. Yani burada bir değişiklik var. Hayatınızda yeni bir sayfaya, güçlüce başlayacağınız bir sayfaya başlayacaksınız gibi gözüküyor. Yalnız burada baba figürü veya bir patron figürünün desteği de gözüküyor. Eğer böyle biri değilse hani statü sahibi güçlü birisinin size desteği gözüküyor, yardım edecek gibi gözüküyor. Burada sizin hayatınızla ilgili çözülmesi gereken her ne varsa çözülmesi gereken, yani hani bir şeyler çözüm yolu buluyorsanız, arıyorsanız işte bu kişiler size çözüm yolunu rahatlıkla sağlayacak gibi gözüküyor. Güzel bir fırsat yakalayacaksınız ve sonucunda olarak da, da para kralına dönüşüyorsunuz sevgili akrepler. Biraz paralanıyorsunuz. E, paralanmayın ama paralanın, <laughs> paralarınız olsun. Bir kere böyle paralanıyorsunuz dediğimde evet param yok ama paralandığım <laughs> doğrudur demiştik. <laughs> Çok hoşuma gitmişti. Doğru, yani Türkçemiz çok e, nereye çekerseniz oraya gidiyor. Çok e, yönlü. İşte burada para, e, para ve kariyer sahibi ya da ilişkinizde bir sağlamlık. Yani burada bir sağlamlık, sağlam duruş, ayağınızı yere sağlam bastığınız bir durum var. Ve de para konusunda da artık bir endişeniz, telaşınızın olmayacağı gözüküyor. Bir derin nefes alma, bir rahatlama zamanı gelmiş. Ve bu sayede de şurada bir rahatlayıp, konaklayıp dinleniyorsunuz ya. İşte burada konakladıktan sonra, kendinizi toparladıktan sonra tamam artık yapacağım her şeyi yaptım, artık yeni hikayelere başlayabilirim diyorsunuz. Burada yeni bir hikaye, hani artık belki ilişkinizi sağlam aldınız, işinize doğru gidiyorsunuz. Bir iş kurma ya da iş hayali vardır, yapmak istediğiniz bir hayal vardır. Ya da burada işinizi, paranızı garantiye alıp artık aşkınıza, ilişkinize doğru gidecek olabilirsiniz. Yani burada bir şeyleri sağlam alıyorsunuz. Sizin için öncelik nedir? Kimimiz için hani ilişkidir önceliğimiz.
Kimimiz için kariyerimizdir, paramızdır, bir şeyler almaktır, kendimizi garantiye almak, sağlamlığa almaktır. İşte burada bir şeyleri sağlamlığa alıp da daha sonra hayalimize doğru gittiğimiz gözüküyor. Tamamıyla içgüdüsel olarak ama sezgilerimizi dinleye dinleye gideceğimiz gözüküyor. Her neyle uğraşıyorsak. Şimdi burada bir hırs, bir azim, böyle bir tutkularımıza yenik düştüğümüz gözüküyor. O kadar böyle istiyoruz ki o yapmak istediğimiz o hayalimizi, belki gözümüz hiçbir şey görmüyor. Sadece o hikayeyi görüyor. Böyle hani sanki at gözlüğü takmışız da hedefi belirlemişiz ya, oraya koşa koşa gidiyoruz ya, işte onun gibi sanki hiçbir şey görmüyor. Sağa sola baktığımız yok. Hedefimiz her neyse oraya doğru büyük bir hırsla, azimle, tutkuyla gittiğimiz gözüküyor. Bakın değnek kraliçesi ve değnek kralı, eğer bu bir ilişkiyse ruh eşinize doğru gidiyorsunuz. Sizi çeken birisinin varlığı gözüküyor. Ben ona çekiliyorum. Yani ben istemesem de o kişiyi ben kendi içimde hissediyorum dediğiniz birisine doğru belki de tutkuyla gittiğiniz gözüküyor. İşte burada e, bu tam tersi de olabilir. Belki yanıp tutuştuğunuz bir eğitim olabilir. Belki de bir iş olabilir, kariyer olabilir. İşte o zirveye çıkmam gerekiyor diyorsunuzdur. Her ne yapıyorsanız bu hafta harekete geçtiğiniz gözüküyor. Çok güçlüsünüz, çok enerjiksiniz ve bunu yapabilecek güce sahipsiniz. Şimdi bir de size burç vereyim. O kadar on iki tane <laughs> burcumuz var. yetmiş sekiz tane kart var. Bir dünya size burç çıkmış <laughs> sevgili izleyicilerim. Bazen hiç çıkmıyor ama bakın Aslan burcuyla başlamışız. Boğa burcuyla devam ediyoruz. Yine Boğa burcunu da temsil eder. Ateş grubu yani e, Aslan, Koç, Aslan, Yay burcu ve de Oğlak burcunu vermiş. Size bu burçlar yardımcı olursa tabii ki e, bunu da belirtmek istedim sevgili akrepler. Şimdi bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım ne söyleyecekmiş. Ayrıca bugün <laughs> yine sesim için özür dilerim. E, rahatsızlığımdan dolayı bayağı bir yoruldum yani. <laughs> Bu kadar çıkıyor. Biraz idare ederiz inşallah. Yine de sizlere yetiştirmek istedim burç yorumlarınızı. Evet, bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımızda ne çıkacak? Ateş üçlüsü, bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap demiş. Ateş beşlisi ise birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Toprak kralı ise başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması. Son bir tane daha çekeceğim.
<clears throat> Ateş onlusu. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresle ilişkili sağlık sorunları demiş. Şimdi sevgili akrepler, burada aslında güzel bir başarı elde edeceğiniz gözüküyor. Bakın bolluk bereket sizi bulacak. Zaten burada demiştim para kralına dönüşecek, dönüşeceksiniz. Galiba paralanıyorsunuz. Bir yerlerden para gelecek. Belki borç vermiştiniz zamanda borcunuz gelebilir. İşte burada güzel bir bolluk bereket enerjisindesiniz. Yalnız birileriyle bir fikir ayrışmazlığına düşebilirsiniz burada iş ortamında. Ama burada haklı olanın siz olduğunuz gözüküyor. Ee, canınızın sıkılan o konular her neyse üstüne gitmeyin. Sizi haklıyken haksız durumuna düşürecek kavgalara sokabilirler. Biraz kıskançlık yapıyorlar, unutmayın. Burada toprak kralısı ise, kralı ise başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları kabul et demişti. Evet, burada bir şeyi başaracaksınız. Şurada sizin yolunuzu kesmelerine rağmen bir şeyleri başaracağınız gözüküyor iş hayatınızda. Ee, yani yollarınız açık diyemeyeceğim burada. Kapatıyorlar, engelliyorlar ama siz yine de başarıyorsunuz. Ne olursa olsun başaracaksınız gibi gözüküyor. Bir de şurada kavgaya çekmek isteyenler olursa sevgili izleyicilerim bir laf atarlar, bir şeyler söylerler. Hiç aldırış etmeyin burada. Ateş onlusu ise de burada o kadar yoğun çalışacaksınız gibi gözüküyor ki bu hafta. Yani biraz yardım kabul etmenizi istiyor. Biraz desteklenmenizi istiyor kartımız. Yoksa sağlıkla ilgili böyle strese girmekten sağlıkla ilgili problemleriniz ortaya çıkabilir demiş e, kartlarımız. Evet, bu hafta böyle olsun olur mu? <laughs> E, biraz konuşmakta da zorlanıyorum çünkü boğazım çok acıyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili akrepler.